6. sınıf 2. dönem 1. yazılı hazırlık soruları. Soru 1 ile başlayalım. Birinci sorumuz. Aşağıdaki tabloda pasta yapımında kullanılan malzeme listesi verilmiştir. Tabloya göre birimsiz orandır demiş bize. Şimdi bakıyorum, şekeri süte oranlarsam, şeker bölü süt dediğimde gram bölü mililitre. Bir kere bu ağırlık, bu sıvı ölçüsü ağırlık ve adet belirtiyor. Mesela biz şeker ile unu oranlarsak birimsiz olur. Çünkü ikisi de gram. Ama şeker ile sütü oranlarsam biri gram, biri mililitre. O zaman bunlar birimli olur. Adet ile unu, un ile yumurtayı oranlarsam bu da birimli olacaktır. Birimli ve birimsiz oranda şuna dikkat edin. Birimsiz oranda ikisi de aynı olacak. Zamansa zaman, ağırlıksa ağırlık. Birimli oranda ise ikisi de farklı olacaklar. İkinci sorumuza bakalım. Eş bölmelere ayrılmış şekilde boyalı bölgenin sayısının boyasız oranı. Bak, boyalının boyası oranı. İlk geçen payım olacak boyalı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bölü. Boyası olanlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 8 bölü 10. Bunu şıklarda göremeyebiliriz ama yazıda şıklar olmayacak. Sadeleştirdiğimizde ne yapacaktır? 4 bölü 5. Oran yazarken şuna dikkat. Bana istenilen, benden istenilen ilk kısım pay, ikinci kısım ise payda olur. Diğer sorumuza bakalım. Derya'nın yaşının babasının yaşına oranı demiş bize. Bakın, Derya'nın babasının yaşına oranı. O zaman Derya bölü babası eşittir 3 bölü 10. Bu ne demektir? Derya 3 yaşındayken babası 10 yaşında. Derya 9 yaşındaysa bunun Derya'nın 9 olduğunu söylüyor. Yani 3 katına çıkmış denk bir kesir olmuş. Bu da 3 katına çıkarsa o da ne olacaktır? 30 olacaktır. Derya'nın babası 30 yaşındadır. Üçüncü sorumuzdayız. 9.6 litre limonatanın yarısı. Yarısı ne olur? 2'ye böldüğümde 4.8 bir yarısı, 4.8 diğer yarısı. 0.6 litrelik bardaklara. İlk yarısını 0.6 litrelik bardaklara koyalım. Diğer yarısını da 0.8'lik bardaklara koyalım. Buna göre kaç tane bardak doldurulabilir? 4.8 litreyi 0.6 litreye bölüyorum. Bakın birimsiz oran olacak. Böldüğümde virgül kaydırdım 48, virgül kaydırdım 6, 8 tane bardak burada kullandım. Virgül kaydırdık ikisinden de birer tane. 48 bölü 8 yaptı. 6 bardak da bundan kullandım. Toplam kaç bardak kullanmış oldum? 14 bardak. Paylaştırma, bölüştürme ve bölme sorusuydu ondalıklı sayılarda. Soru 4'teyiz. Buna bakalım. Burada 30 kilogramlık mercimek var. Bunu poşetlere konulacaktır diyor. 30 kilogramı yine bölüştüreceğim. 0,49 kilogramlık poşetlere koyacağız. Bu iş için tahmin olarak kaç adet poşete ihtiyaç var? Biz 30 kilogram olarak bırakıyoruz bunu. 0,49'u 0,5 olarak alırım. Tahmini dediği için yani 0,50'lik yarım kilolukmuş gibi alıyorum. Bu da kilogram. Bunlar birimsiz olurlar. 30'u 0,5'e böleceğim. Burada virgüllerimizi gezdirelim. Virgül yok. Hemen 1 0 aldı. 300. 0,5 5'e döndü. 300'ü 5'e böldüğümüzde tahmini olarak 60 adet poşete ihtiyacımız vardır. 30'u tahmini olarak yuvarlamaya gerek yok. Zaten tam sayı olarak verilmiş. Bir de bölünebilmesine dikkat ettik burada. Soru 5. 120 kilogram buğday her biri 2,5 kilogramlık torbalara konulacaktır. Ne yapıyoruz? 120'yi 2,5'a böleceğiz. Kaç tane torbaya ihtiyacım var? Öncelikle paydadaki virgülden kurtulalım. Bir basamak kaydı. Yukarısı da kayacak virgülü 0 aldı. Aşağısı 25 oldu. 1200'ü 25'e böldüğümüzde ne yapacaktır? 48 tane torba yapar. Öncelikle ondalıklı sayılarda bölme işleminde ne yapıyoruz? Virgülden kurtuluyoruz. Soru 6. 6. sorudayız. Bir çarpma işlemi var. Çarpma yaparken sanki virgül yokmuş gibi çarpıyoruz. 375 ile önce 23'ü bir çarpalım. 5 kere 3 15, 21, 22, 11. 5 kere 2 13, 7 kere 2 14, 15, 3 kere 2 6, 7. Toplamamızı yapalım. 5, 2, 6, 8. Şimdi neye dikkat ediyorum? Artık virgüllere bakacağım. Burada buradaydı, burada burada. Virgülün sağında 1, 2, 3 tane sayı var. 1, 2, 3 sayı gelecek şekilde virgülümüzü yerleştirdik. Burada da ondalıklı sayılarda çarpma işlemi yapıldı. Soru 7'deyiz. Bize ondalıklı sayılarda bölme işlemi vermiş. Bakalım. Önceliğimiz virgülden kurtulmak. 1, 2. Burası ne oldu? 66. Bir adımda kurtuldum. Diğer için 0 verdik. Artı. En uzaktaki virgülden başlıyorum. 1, 2 adımda virgülden kurtuldum. 4 oldu. Bir adımda kurtuldum. Diğer için 0 aldım. 66 bölü 110. 11 ile sadeleştirirsek 6 bölü 10 artı. Bunları da 4 ile sadeleştirdik. 10 bölü 1. Ne yapar bu? 6 bölü 10 ifadesi 0,6'dır. 10 tamla 0,6'yı toplayalım. 10,6 sonucunu elde ettik. Virgül gezdirmeye dikkat ediyoruz. Pay ve payda aynı sayıda işlem yapar. Soru 8.
Verilen ondalık gösterimi istemiş. Yukarıda çözümlemesi verilmiş. Bu sorularda en büyük basamaktan. Onlar basamağı birler, yüzler. O zaman bundan başlıyorum. Yüzler basamağımda kim var? 2. Onlar basamağımda kim var? 7. Birler basamağımda kim var? 3. Tam kısmım bitti. Virgülümü koydum. Onda birler basamağımda kim var? 6. Yüzde birler basamağımda kim var? 5. Sayımızı bulduk. 273 tam %65.